Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Biz deyiz Allah'a şükür, işte günlük işlerle uğraşıyoruz.
Günlük iş bu mu?
Evet bunlar.
Ne bu iş?
Hayvan bakıyoruz. Hayvan savacağız şimdi, mal vakti oldu.
Kimin efendim hayvanlar?
Hayvanlar kayınlam gelin.
Kimin?
Kayınlam, kayınvalidem gelin, görümcem gelin.
Kay kayınvaliden görümcengilin hayvanlarına sen niye bakıyorsun değil mi? Gelin.
E ben gelinin ya.
Can isterse bakacak.
Buyurun.
Can isterse bakacak. O iş işlemeye geldi buraya. Yemeğe gelmedi.
Siz altın dişli Hayriye mi? Ne, ne o isim?
Emine.
Emine Hanım.
Evet.
Neniz oluyor efendim?
Bu benim gelinim oluyor.
Kayınvalidem oluyor.
Alalım sizi kaynananızın yanına. Niye ayrı durdunuz öyle?
Dövüşürüz diye korkuyoruz.
Buyurun.
Dövüşürüz diye korkuyoruz.
Neyi dövüştürüyorsun? Amele gibi çalışıyor da kız.
Can isterse çalışacak. Çalışmaya geldi buraya.
Hadi.
Tabii.
Sen sadece alt...
Yemeğe gelmedi. Benim oğlanı yemeğe gelmedi.
Sen...
Çalışmaya geldi buraya.
Tövbe estağfurullah da sen sadece altın dişli değil, eli de maşalı bir kaynanasın anladığım kadarıyla.
Öyleyim.
İsim?
Zeynep.
Zeynep'im, nereden geldin sen buraya gelin?
Ben Büyüdüz kasabasından geldim buraya.
Gelin mi geldin sen buraya?
Evet, buraya gelin geldim.
Sen gelin olmaya mı geldin buraya yoksa böyle ahırda mahırda?
Sen neye sayarsan say kardeş, işte böyle çekiyoruz. Ne edeceksin?
Ne çekiyor? Devamlı yiyor, yiyor.
Yiyorsun mu?
Nereden görüyorsun işte halimi yediğimi?
İki dirhem e, aman kürdan gibi kalmış be gelin. Böyle mi geldi bu kız size?
Değil.
Nereden?
Değil, değil.
Nereden?
Padişahlar gibi yaşıyor burada.
Padişahlar gibi.
Hmm.
Padişahlar ahırdan saman alıp ineklere ot verir mi?
Öyle olur. Öyle para kazanılıyor.
Öyle.
İşte biz öyle kazandık.
Sizin ineğiniz var mı?
Yok kardeş, nereden olsun?
Kimin inekleri bunlar?
İşte kayınvalidem gelin, görümcem gelin.
Sana ne kaynananın görümcengilin ineklerinden?
Ne edeceksin bakma sen?
Kaynanan baksın, görümce baksın hayvan.
Bak görümcenin halini görüyorum ya.
Öldüğüm zaman kime kalacak? Hep buna kalacak. Hazır kazanılmış mal.
Senin ölmeni mi bekleyecek kız malı konmak için mi?
Öyle, öyle, öyle tabii.
Aman ölmesinler de, ölmesinler.
Hazır, hazır mal.
Yerlerinde sağ olsun, kendi işlerini kendisi işlesin.
Yoruluyor musun sen anam?
Yorulmaz mıyım, yorulmaz mıyım? Akşam oldum, atılıp gidiyoruz.
Aa, çocuk niye yapmıyor? Oğluna niye kıyamıyorsun elin kızını burada?
Oğluma yapmam. Bir tane oğlan o. Bir tane kara danam var.
Kara danan.
Bir de sarı dana sen varsın. İki tane oldu. Bir de ip var. Üç, o, üç oldu oğlum.
Hadi ben sarı dana.
Ne?
Bu ne dana?
O kara dana.
Kara dana mı?
Ha, öteki oğlum da kara dana. Üç tane oğlum.
Bir tane mi oğlun var senin?
Ha, bir tane oğlan. Bir tane de kız.
Kızı çalıştırmıyorsun anladığım kadarıyla.
Kız el bebek gül bebek.
E bu kızın anası, bu kız da insan evladı.
Anası babası öldü.
Yetim misin sen?
Yetim işte böyle gariban çürüyor buralarda. Ne enesin el elin evladına acır mı? Bak görüyorsun ya kızını. Dineliyorlar da.
Gelebilir misiniz bir?
Gelir mi? Terliklerle dolunuyor. Baksana, gelir mi?
Dikkat et tezeklere basmadan görümce.
Benim kızım çok kıymetli.
Herkesin kızı kendi.
Padişahlara layık o.
Siz efendim evli misiniz, bekar mısınız?
Bekarım.
Bekarsınız.
Evet.
Ya Cinderella masalı gibi bu böyle.
E, kraliçe gibi yaşıyor.
Cinderella kraliçe gibi yaşıyor.
Ha.
Yarın öbür gün senin oğlun gibi ya da senin kaynanan gibi, aman senin kaynanalık yaptığın gibi bir kaynanaya düşerse, gittiğinde kızı tezekler içerisinde ahırda çalışırken bulursan üzülmez misin?
Beş dakika durutman alır da gelirim.
Bunu yetim buldun tabii.
Ha.
Anası olsaydı gelip alıp gitseydi ne yapacaktın?
Anasını döverdim.
E sen kızını almaya gittin. Kızımı ağır iş yaptırıyorsunuz diye. Onun kaynanası seni dövse olur mu?
Olmaz.
E sen elin kaynanasını dövüyorsun da seni biri tövbe tövbe döv.
Ha. Manken gibi bak şu kızımın haline bak ne kadar güzel.
Siz hiç ahırda çalıştınız mı?
Yok, ben girmiyorum, bunu aldık biz.
Çalış. Çalıştırmaya mı aldınız siz?
E, herhalde yani.
Bir de bu ne hoyratlık böyle, bunu aldık biz ne demek ya?
E, tabii gelin oldun mu çalışacaksın kayınvalidem.
E sen gelin olduğunda çalışmayacaksın mı?
Bakarız.
O da vardığı yerde çalışacak.
Efendim?
O da vardığı yerde çalışacak.
E dedin ya az önce ahırda çalışırken görürsem kaynanası.
Ya ahırda çalıştırtman da şehire gider, Burdur'a gider.
E bu kızın suçu ne?
Bunun yazısı böyle yazılmış.
Senin gibi bir kaynananın elinde, eli, eli maşalı kaynananın elinde.
Hı. Ha.
Ya hiç üzülmüyor musun kıza?
Ya.
Neynesin kardeş, neynesin? Allah kimsenin evladını gurbete yazmasın. Zor. Onun da evladı gurbete giderse öğrenir de bilmiyor işte şimdi.
Sen içinden dua ediyor musun? Bu da benim gibi evli.
Etmez miyin? Ediyorsun, etmez miyin? Ediyorsun.
Kız biz gideceğiz, sen gene bu kaynanayla baş başa kalacaksın.
Olsun varsın. Ha bir şey etmez.
İyi mi?
Bağırı çığırı.
He?
Ben de duymayıverin dediğin neyden?
Ama
Kaçarın ineklen yanına.
Ya.
kaçacak başka bir yer yok. Kaçacağın yer ineklerin yanı zaten.
Yok. Ha.
Siz gittikten sonra döverim ben bunu.
Yapma abla.
Hı.
Ama bak vicdan yaptırıyorsun bize.
Ama öyle konuşmasın. Benim bir denecik oğlum elimden aldı.
Dövüyor mu seni? Aman al başına çal be bir tanecik oğlunu. Sanki Brad Pitt senin bir tanecik oğlun.
Tabii. Dünyada iki, iki gözüm bir oğlum.
Allah sana kolaylık versin Zeynep.
Sağ ol. Amin cümlemize.
Ya sen nasıl bir yere düşmüşsün kızım? Cinderella masalı gibi.
Ee, işte böyle ne edeceksin kardeş?
Görümce çalışmıyor.
Ha.
E ne kaynanan çalışıyor ama yine.
O şimdi sizi görüp bile çalıştı. Çalışır mı hiç çalışmaz.
Bütün bu hayvanlara sen mi bakıyorsun?
Tabii tabii.
Yalan söylüyor. Bu zamana kadar kim kazandı o bu inekleri, mallar, tarlaları.
Hep bunlar bana zimmetli.
Hep buna kalacak.
Gelinden, gelinden önce çalışmışsın sen de.
Ha.
Gelin geldikten sonra pek çalışmıyorsun galiba.
Çalışıyorsun, çalışıyorsun yine. Bu bilmiyor.
Çok mu iş buyuruyor sana?
Ha işte. İdare ediyoruz. Yarı iş, yarı kavga dövüş idare edip gidiyoruz.
Dövüş.
Hiç tatlı dili yok mu?
Yok yok, nereden tatlı dili? Öyle.
Ya diline mi yapışır? Bir gün kızım de ya.
Diyemen. O el kızı ya.
Öyle devesi zaten hemen ağzına bal sürerin ya.
He?
Ağzına hemen bal sürerin ya, tatlanmış anam böğün diye öperin alnından.
Ya kötü mü olur gelinin seni öpmesi?
Ya öptürmen.
Niye?
El kızı ya, kendi kızımı öpse olur.
Fare zehri vardır senin yanaklarında zaten.
Ha.
Ne hı ya?
<laughs>
Kaynana yanağının neyini öpeceksin sen de? Zehirlenir mehirlenirsin kızım, Allah muhafaza.
Zehirlenmez zehir. O da insan ben gibi de işte böyle gaddar ne edeceksin?
Ah Cinderella'm benim. Senin o arabalar bal kabağına dönmüş, bir senin haberin yok.
Nerede?
Beyinle aranayım bari.
Onunla iyi kötü işte idare ediyoruz onunla da.
Anasının lafına bakıyor mu?
Bakmaz mı? Bakma mı hiç?
Bakmasa ben onu evlatlıktan silerim.
Aynısı.
Sil be!
İneklerden de korkuyorsun sen.
Gördün mü? İnekten korkuyor işte. İnekler tanımıyor, bilmiyor ki onu. Korkuyor işte. Böyle ineklerden falan korkuyor.
Yani çalışıyordun sen.
Ha?
İnekler tanımıyor bile seni ben anam.
Ya tanı, bu geleli tanımıyor.
Ne zaman kaç yıllık gelinsin sen bu?
Yedi senelik geldim ben burada.
Sen altın dişleri de yaptırmışsın kendine. Kızının da kolyeleri molyeleri maşallah. Yazmaları mazmaları fistanları. Ya terliklerle şey yapmayalım biz burada. Şey ol, yani yanlış bir şey olmasın terliklerle yani.
Yok hayır.
Allah muhafaza.
Bunlar eski, yenileri giymedim buraya.
Öyle mi?
Evet.
Ahır kıyafeti mi bu?
E, genelde böyle giyiniyorum.
O Allah bahtınızı açık etsin ne diyeyim yani.
Yani.
E sizin gelininiz gibi olmasın da ah işte ah anama.
Ya o da bahtına küssün artık ya.
Küssün niye küssün?
Evet.
E, burayı cennet haline çevirmek sizin elinizde değil mi bu kız için?
Yani herkes e, gittiği yerde razı olacak artık.
Sen bu kafayla ah etme bari sen be.
Yok etmeyin, Allah bildiği gibi etsin. Ne diyen şimdi kardeş?
Görümceyle aran nasıl?
İyidir, fena değildir. Ben herkesle çok iyi geçinen bir insanımdır. Öyle bir kimseyle dedikodu etmeyen, çok sakin, her şeyi akışına bırakan, hoşgörülü.
Yalan yalan, sizin yanınızda böyle duruyor. Yalan.
Öyle bir insanımdır ben.
Uslu gibi duruyor. Benim oğlana sabaha kadar vıt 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 çenesi durmuyor bunun.
Sen kapı mı dinliyorsun? Nerede?
Kapı dinle, kapının yanında otur.
Kapı dinliyorsun.
Ha? Kapının yanında oturuyorsun. E, oğlumu kimin ne edecek gece? Belli mi olur?
Ne yapacak? Kesecek mi senin oğlunu?
E, belli olmaz.
E kız şişmiş şişmiş şişmiş. Kime anlatacak bu kız derdini?
İşte anladı ya.
E biz gideceğiz buradan.
E, gitti mi dayağı yiyecek. Akşama hem oğlan döver hem ben döverim.
Kocan dövüyor mu seni?
Dövüyor dövüyor.
Ne edelim kardeş, döver. Ne edeceksin?
Kocan.
Döver dövme mi? E baksana ürüp doldurup duru.
Kaynanan yüzünden.
Dövme mi? Sen olsan sen de döversin gali. Yellemeye geldin mi?
Şişiriyor mu oğlanı?
Şişiriyorsun.
Aa, şişirme mi? Hem de nasıl?
Ne diyor, nasıl şişiriyor oğlanı?
Her şeyi der, her şeyi üreye döker.
Ya bak ağzına yapışmaz. Bir kere kızım de.
Hı. Diyemem.
Ya diline mi yapışır? Bir kere kızım de.
E, kızım daha benim.
E,
İşte benim kızım manken gibi kızım var bak.
ya ne diyeyim bilmiyorum ki ben.
O el kızı.
Yazıktır ya. Yazıktır bu kıza ya. Yetim ya. Bir, bir kızım da ya. Yapışmaz ağzına ya. Bak nasıl anasın.
Kızım.
Ne?
Kızım.
Öperim gali şimdi. Heh, dediğimi tuttum, öperim dedim.
Sarı danamın hatırına dedim.
<laughs> Ya ciddi ciddi kızım da ya.
Hı?
Bizim hatırımız için ciddi ciddi kızım da.
A bu benim biricik kızım.
Olmadı, ben de kıskandım.
Ne yaptın?
Ben de kıskandım.
Kız <laughs>
Kıskana git çatla. Ahırda üstüne hayvan kokmasın. Git yukarıda kokla. Parfümlerini sıkınırken.
Yani.
Hadi bugünlük seni çalışman yeter.
Sağın inekler de yetsin gali.
Kaynanan sağacak kızım. Madem hat...
Beni depe.
He?
Beni inekler depe.
Seni inekler tepsin zaten, ne diyeyim ben ya.
Ne?
Hadi siz gidin biraz ya. Hadi genç kızsınız be. Hadi be. Gel şu inekleri biz sağalım. Ben öğretirim sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.